Yüzünden melekler gibi görüneceklerdir. Küfürleri yüzünden de alçak böcekler gibi sürünlen fareler, kertenkeleler gibi gözükeceklerdir. Buyuruyor sevgili Peygamber Efendimiz. Biz buna iman ediyoruz ve bu ümitle yaşıyoruz. Bu ümitle konuşuyoruz, bu ümitle yürüyoruz, bu ümitle çalışıyoruz. Durmak yok, uyku haram olsun. Cenab-ı Hak hepimizi rızasına nail eylesin. Sevgili Peygamber Efendimizin şefaatine mazhar eylesin. Müslüman milletimizi yeniden cemaat eylesin. Müslümanların cemaatlerini yeniden ordu eylesin. Müslümanların ordularını yeniden cemaat eylesin. İslam'a ve Kur'an'a hizmetçi ve de muhtaç eylesin. Dualarımızı kabul eylesin, cümlemizi affeylesin. Hasta kardeşlerimize güzel Mevlamız şifalar ihsan eylesin. Dertli kardeşlerimize devalar ihsan eylesin. Borçlu kardeşlerimize edalar ihsan eylesin. Sıkıntısı olan kardeşlerimizin sıkıntılarını izale eylesin. Hacet sahibi kardeşlerimizin hacetlerini ihsan eylesin. Bildiğimiz var, bilmediklerimiz vardır. Kardeşlerimizden şu anda ameliyat masasında olanlar, yarın sabah yatacakları ameliyat masası için hazırlık yapanlar olacaktır. Cenab-ı Hak onlara metanet ihsan eylesin, şifalar ihsan eylesin. Bir daha dert keder göstermesin. Epey zamandan beri tembelleştiniz, söylemeyi unuttunuz. Bugün bir söyleyelim. Ölmüş gibi değil, ölü gibi değil, diri gibi söyleyin yalnız. Aranızda bazıları da oyun bozanlık yapıyor. Söylemiyor, seyirci gibi duruyor. Hep beraber söyleyeceğiz inşallah. Resulullah'a telgraf çekeceğiz, salatu selam ileteceğiz. O salat ve selamımızın karşılığını da inşallah alacağız ve o güzel peygamber bize şefaat edecektir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.